Artık yıkanabilirsin Safiye. Kapının önünde bekleyeyim ister misin? Safiye ne durumdasın?
Çıkmadı bu. Çıkmıyor.
Safiye iyi misin?
Olmadı. Çıkmadı işte. Temizlenemeyeceksin. Beceremiyorsun. Baştan say. Bir.
Kafamı karıştırma. Bir değil. Bir değil. Temizleneceğim. Temizleniyorum. Bir değil. Temizleneceğim.
İçeri girebilir miyim?
Hayır olmaz. Olmaz.
Ben doktorum, unuttun mu?
Doktorlar yalan söyler. Aldın onu içeri, kandırdı işte seni. Asla temizlenemeyeceksin. Daha beter pislendin.
Temizleneceğim. Temizleneceğim. Pis değilim ben. Temizleneceğim.
Kaynar suyu aç, belki çıkar o pislik. <laughs>
Olmaz. Olmaz. Kaynar suyu yakar beni. Olmaz, canım yanar. Temizleyeceğim. Gidecek. Geçecek, temizleyeceğim. Her tarafımı temizleyeceğim. Temizleyeceğim. Temizleyeceğim.
Beceremiyorsun işte. İyi temizle. Daha iyi temizle. Yetmeyecek, daha iyi temizle.
Yıkayacağım. Daha yıkayacağım. Leş gibi yıkayacağım. Daha yıkayacağım. Pis. Çok pis temizleneceğim.
Safiye tamam temizsin. Durulan hadi.
Yalan söylüyor. Daha olmadı. Temiz falan değilsin. Kötü kok istiyor, pis kok istiyor.
Pis kokuyorum. Çok pis kokuyorum. Çok pis kokuyorum. Leş gibi kokuyorum.
Kokmuyorsun, temizsin artık.
Leş gibi kokuyorsun. Çıkmaz bu kir. Çıkmaz. Sürt. Daha iyi sürt. Daha iyi temizle. Çıkmaz bu kir.
Leş gibi, leş gibi çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Güven bana. Hadi durulan. Safiye inan bana, bak kir bile çıkmıyor. Tertemizsin.
Seni tanımıyor. İçini bilmiyor. İçinin pisliğini bilmiyor.
İçimdeki kir, içim kirli. İçim leş gibi kirli. İçim leş gibi kirli, pislik içinde içim pis. Kirlendi içim temizlenmez. Uğursuzum ben, uğursuzum.
Safiye yeter. Sen tertemizsin, için de tertemiz.
Yalan söylüyor.
Dinleme onu.
Kov onu, defolup gitsin.
Dinleme onu.
Koluna bak. Pislik içinde.
Pislik içinde içim, pislik içinde. Kirlendi içim temizlenmez. Uğursuzum ben, uğursuzum. Kolum, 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 kolum.
Bu kollar, bu eller tertemiz. Sen tertemizsin.
Kolum temiz. Ben temizim. Kolum temiz. Temizim ben. Temizim ben. Kolum temiz. Ben temizim. Kolum temiz. Temizim ben. Hayır temizim. Tertemizim. Temizim ben. Temizim.
Hadi şimdi durulan.